Herkese merhaba. Öncelikle dolar T L'ye baktığımızda dün yirmi virgül kırk sekiz yirmi bir virgül sıfır altı bant aralığında pozitif yönde hareket ettiğini görüyoruz. Kur yüzde birin üzerinde yükselirken Türkiye'nin beş yıllık kredi risk primi altı yüz seviyelerine kadar geriledi. Yurt içinde dün yılın ilk çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını takip ettik. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde dört, bir önceki çeyreğe göre ise yüzde sıfır virgül üç büyüdü. Foreks anketinde beklenti yüzde üç virgül doksan, Bloomberg H T anketinde ise yüzde üç virgül ikide bulunuyordu. Gayri safi yurt içi hasılayı oluşturan faaliyetler incelendiğinde en yüksek artış yüzde on iki virgül dört ile hizmetlerde gerçekleşti. Diğer yandan ilk çeyrekte tarım sektörü yüzde üç virgül sekiz, sanayi sektörü ise yüzde sıfır virgül yedi daraldı. Dolar T L'de kısa vadeli teknik yönde izlediğimiz beş günlük ağırlıklı ortalama yirmi virgül otuz yediye, yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama on dokuz virgül doksan dörde yükselmiş durumdadır. Kısa ve orta vadeli teknik görünümün pozitif olduğu dolar T L kurunda yirmi bir ve yirmi bir otuz dirençleri takip edilebilir. Euro dolar paritesine baktığımızda dünkü işlemlerde bir virgül sıfır altı otuz beş, bir virgül sıfır yedi otuz sekiz bandında hareket ettikten sonra günü eksi yönde tamamladığını görüyoruz. Dolar endeksinin yüz beş virgül altıyı test etmesinin ardından parite iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması bir virgül sıfır yedi sıfır iki seviyesinin altına geriledi. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da dün öncü tüfe ve işsizlik oranı takip edildi. Geçtiğimiz hafta açıklanan büyüme rakamlarının ardından teknik resesyona giren ülkede tüketici enflasyonu yüzde sıfır virgül bir düşüş ile yıllık bazda yüzde yedi virgül yirmiden yüzde altı virgül bire geriledi. Yıllık enflasyonda beklenti yüzde yedi virgül üç seviyesinde bulunuyordu. Ülkede işsizlik oranı ise Nisan'da yüzde beş virgül altıda sabit kaldı. Paritede orta vadeli destek seviyesinin bulunduğu bir virgül sıfır yedi sıfır sekizin altında kalıcılık ile satış baskısı devam edebilir. Düşüş trendinin etkisi altında bulunan paritede aşağı yönlü hareketlerde bir virgül sıfır altı kırk ve bir virgül sıfır altı seviyeleri takip edilebilir. Yukarı yönlü olarak ise bir virgül sıfır yedi sıfır sekiz ve bir virgül sıfır yedi otuz beş direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Son olarak ons altına baktığımızda dünkü işlemlerde bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz yetmiş dört dolar bandında hareket ettikten sonra günü bin dokuz yüz altmış iki dolardan artı yönde tamamladığını görüyoruz. Değerli madende orta vadeli trend desteğinden gelen tepki alımları devam ediyor. A B D'de dün Chicago P M I, iş imkanları ve personel değişim oranı ile Fed üyelerinin açıklamaları takip edildi. Chicago P M I Mayıs'ta beklentilerin oldukça altında kırk virgül dört seviyesinde gerçekleşti. İmalat P M I Nisan'da kırk sekiz virgül altıda bulunuyordu. İş gücü piyasasının durumuna ilişkin yakından takip edilen JOLTS yeniden on milyon seviyesinin üzerine çıktı. Beklentinin dokuz virgül yetmiş sekiz milyon olduğu JOLTS, Nisan'da dokuz virgül elli dokuz milyondan on virgül bir milyona yükseldi.
Orta vadeli desteğin bin dokuz yüz kırk dolarda bulunduğu değerli madende bu seviyenin altındaki fiyatlamalarda bin dokuz yüz on üç ve bin sekiz yüz doksan dokuz seviyeleri test edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz doksan direnç seviyeleri takip edilebilir.